Adı sanı bilinmeyen.
Anonim.
Ne?
Anonim.
Anonim doğru cevap. Yedi harfli ilk kelimemiz, bakayım ee, vay be diyebileceğimiz tatlılıkta bir kelime. Hiç de tatlı değil ha bu arada. Sorusu şu şekilde. Bir azmettiricinin birini öldürmesi için tuttuğu kimse.
Aa, seri şey, kiralık
Ha işte o ama
azmettiricinin birini öldürmesi için tuttuğu kimse.
evet. Kendi yapmıyor da yaptırıyor.
Azmettiren diyoruz yani. Onun başka bir adı mı var?
Hı hı. Var. Çok da iyi biliyorsunuz tabii ki.
Bir harf alayım. Çok süremez galiba. Azmettiren. Durdursam mı? Bir azmettiricinin birini öldürmesi için.
Silahta neye basılır efendim?
Tetik. Tetikçi.
Ne?
Tetikçi.
Tetikçi doğru cevap. <laughs> Kendinize kızmanız yani peki.
Vallahi ağlayacağım şu an yani.
Bilip bilip kızıyorsunuz bir de. Yarışmanın tam yarısındayız. üç bin iki yüz puan aldınız. bir dakika dört saniyeniz var. Daha otuz üç harf alabilirsiniz. Ee, ama hiç harf almazsanız dokuz bin üç yüz puan toplayabilirsiniz. İkinci yedi harfli kelimeniz Türkçe bir kelime. Buyursunlar.
Makmek falan yok ama herhalde.
Yok efendim. Olsa ben söylemez miyim? Ben öyle bir insan mıyım? Deneyimlenen bir an, hayatın bir bölümü.
Tecrübe mi? Yok.
Yok, hayatın bir bölümü. Tamamı ne?
Ömür, hayat, ömür,
Hayatın eş anlamlısı ne efendim?
yaşam,
Hı. Bu bir bölümü.
yaşantı.
Yaşantı doğru cevap. Efendim sekiz harflilere geldik. Ee, iki kelimelik bir dizimiz, efendim söz dizimiz Türkçe ve mastarla bitiyor. Sorusu da şu şekilde geliyor. Teklifsiz konuşmada önemsememek, ciddiye almamak, üzerinde durmamak.
Önemsememek, ciddiye almamak, tiye alma falan değil.
Hı hı. Tiyanla daha dalga geçme gibi. Bu öyle değil.
Çok bunu da biliyorum.
Ya müzik müzikte dur, süre gidiyor, haberiniz olsun, yirmi üç saniye kaldı.
Harf alayım, durdurayım. Ay niye durdurdum?
Harf alalım, durduralım. Ay niye durdur?
<laughs> Teklifsiz konuşmada önemsememek, ciddiye almamak.
Evet.
Siz bir şey söylüyordunuz.
Evet, müzikte e, durak işareti.
Es geçmek.
Heh. Es geçmek doğru cevap e, Pınar Hanım. Hayır yani bilince bildiğinize de sevinmiyorsunuz. <laughs> Nasıl alkışlanacağını şaşırdı insanlar.
Ya keşke, keşke bari bilmediğim bir şey çıksa hissine şey kapılıyorum.
Yani çıkmasın ki bilin işte efendim. Sizde ne tuhaf istekleriniz var şu an. Biliyorsunuz işte, hiç şey yapmayın. Gayet iyi gidiyoruz. Bakın dokuz bin iki yüz puan alabiliriz hala. Efendim e, ikinci sekiz harfli kelimemiz yine iki kelime. İlk kelime Türkçe, ikinci kelime Arapça kökenli. Buyursunlar. Gayrimeşru sevda.
Yasak aşk.
Yasak aşk doğru cevap.
dokuz harflilere geçiyoruz. Magazin sorularını hiç e, es geçerek e, yoksa ne geyikler yapılırdı. E, Fransızca kökenli, buyursunlar. Bedeni tüysüzleştirme operasyonu.
Epilasyon.
Epilasyon doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz Türkçe ve mastarla bitiyor. Buyursunlar efendim şu şekilde. Özenip bezenerek takıp takıştırmak.
Süslenmek.
Süslenmek doğru cevap.
Ama dokuz saniye.
dokuz saniyeniz kaldı. İki tane on harfli sorunuz var. İlk on harfli kelimemiz iki kelimeden oluşuyor. Buyursunlar sorusu. Bir yerden ayrılmak, gitmek veya harekete geçmek üzere olan kişilerin kullandığı bir tabir.
Harf alayım.
Bir yerden gitmek, ayrılmak veya harekete geçmek üzere.
Görüşürüz. Ee, bir yerden ayrılmak, gitmek, harekete geçmek olan kişi.
Yok. Evet. Hadi ee, gibi bir şey.
Hadi eyvallah. Hadi. E,
Bir yerden bir yere gitmek nedir efendim?
nasıl gitmek? Terk etmek bir yere.
Ya Bursa'dan buraya ne yaptınız siz?
Yolculuk.
Heh. E,
Yol, yolcudur Abba, Abbas yolcu.
e, Abbas Yolcu doğru cevap. on harfli ikinci kelimeniz geliyor. Arapça kökenli ve mastarla bitiyor. Ee, bakalım nasıl oluyor?
Şey,